Merhaba arkadaşlar. Muhteşem Kızılcık Şerbeti'nin bu cuma ekranlara gelecek kırk birinci bölümünün ikinci fragmanı çıktı. O muhteşem fragmandan size muhteşem kareler getirdim. Bu bölümde e, Alev'le Abdullah arasında olan e, gizli e, konuşmalar gerçeğe çıkacağı gözleniyor. Doğa'nın Fatih arasında aşk yeniden başlıyor. Fatih bir oteldeyken e, Doğu, Fatih bir oteldeyken Doğa o oteli basar ve sevgilimi burada bekliyorsun diye sorular vermeye başlar ve Fatih de evet sevgilimi bekliyorum diye söylüyor. Bu an kapı çalıyor ama kimin geldiği gösterilmiyor. Bu kadar ipucu verildi, gerisi verilmedi. Bu hafta mutlaka izlemeliyiz. Doğa Fatih arasında neler baş verecek? Kapını döyen kim? E, otele gelen kim? E, ve bu gibi haberler, muhteşem kareler benden gelmekte devam edecek. Kanalımda kalın. İkinci fragmandan muhteşem kareler gelmekte devam edecek.